Her yetişkin önce çocuktu ama pek azı bunu hatırlıyor demiş Küçük Prens'in yazarı. 16. İstanbul Bienali kapsamındaki İçimdeki Çocuk sergisinin mesajını belki de en iyi bu sözler anlatıyor. Ömer Koç'un özel koleksiyonundan eserlerle hazırlanan ve Abdülmecid Efendi Köşkü'nde 10 Kasım'a kadar devam edecek olan sergideyiz. İstanbul Nakkaştepe'deki Abdülmecid Efendi Köşkü çok kalabalık, hem içeride hem dışarıda uzun ziyaretçi kuyrukları var. Biz de çok bekledik ama değdi. Uzun boynunu köşkün içine daldırmış, sadece beli ve arka bacakları görünen zürafanın yarısı içeride ve serginin ilgi odağı. Bahçede değişik heykeller var. Bu heykeller 1950'lerde ve 60'larda doğmuş sanatçıların eserleri. İçimdeki Çocuk'ta 60 sanatçının 100'den fazla eseri yer alıyor. Salonlarda bazısı 17. yüzyıla uzanan, bazısı yeni anonim yapıtlar da var, dünyaca ünlü sanatçıların eserleri de. Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Koç, kişisel koleksiyondan eserlerin yer aldığı serginin tüm safhalarını titizlikle takip etmiş.
19. yüzyıl sonlarında Mısır Hidivi İsmail Paşa tarafından av köşkü olarak yaptırılan bina, daha sonra Abdülmecid Efendi'nin hem yazlığı hem ressamlığını sürdürdüğü bir sanat merkezi olmuş. Mekan o dönemde sanat ve edebiyat toplantılarına ev sahipliği yapmış. Küçük kitapçıkta alışageldiğimiz gibi bir tanıtım yazısı ya da en önemli eserler bölümü yok. Yalnızca sanatçının ismi, doğum tarihi, sergilenen eserin adı ve hangi malzemenin kullanıldığı yer alıyor. Yanlarında da karalama şeklinde eserin resmi. Sergilenen eserlerin yanlarında da açıklamalar yer almıyor. Amaç içimizdeki çocuğun en çok ne ilgisini çekiyorsa onu incelemesi.
Köşkün içinde Küçük Prens'in yazarının kitabı için hazırladığı orijinal çizimleri de görmek mümkün. Köşk, normal zamanlarda ziyarete açık olmadığından bu güzel mekanı ve sergiyi görmeye kesinlikle değer diyoruz.